Merhaba arkadaşlar, bugün sizce
Büyük bir yer var
evet part iki. En son boğulmuş tam bizi öldürüyordu ama biz öldük. O yüzden yine Allahu Ekber deyip başlıyoruz. Merhaba boğulmuş, seni öldüreceğim. Hmm, hmm, hmm. Alalım şu eti. Lan.
Gri yatak.
Alamıyorum. Neyse.
En fazla ne olabilir ki?
Mürekkep balığı.
Abi size en kolay yapılacak bir şey göstereyim.
Ahtapot lan bu.
Dur.
Tamam.
Ne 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 ne
Parlayan mürekkep balığı. Merhaba.
ne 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 ne
Zehirli ya. Benim malım. Malum zehirli lan bunu. Oh, patladı. Şimdi hemen geçelim şöyle. Sesi kısıyorum. Arkadaşlar bu ne zorluk. Lan muhafız bile var. Biz kesin eğleneceğiz. Hadi ölme be, ölme be. Bak tam öldün salak. Ölmedin, ölmedin. Adamsın, kralsın.
Abi benim bismillahirrahmanirrahim.
Muhafız. Hadi dostum.
Size en yeni başlayanlar için göstereyim.
Abi lütfen. Abi öldürme. Abi, abi bak. Öldük hemen. Geliyorum.
Arkadaşlar ben de başladım ben çoktan.
Dur abi.
Tamam. Endermite de gitti. Bir altın elma yiyelim. Ne olur ne olmaz.
Onu ben verdim sana.
Bir kılıcımızı değiştirelim. Bir de
Şimdi
altın elma yiyelim.
toprak bırı bırı patapim.
Bir yiyelim. Şimdi yiye gitsin.
Aha, buldum. Şimdi
Tamam. Niye gitsin? Canım duruyor mu? Duruyor. O zaman yolu gezel. Gelsin.
lan
Bu vuruyor muydu?
o tarafa değil, o tarafa değil, o tarafa.
Kafasında çocuğu var. Oha.
Karpuz tohumu.
Ha, böyleymiş değil mi? Ah, aa git, aa git, aa git, aa git.
Karpuz tohumu, karpuz tohumu, karpuz, karpuz, karpuz.
Git, aa. Seni hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum.
Ben de seni hiç sevmiyorum.
Seni hiç sevmiyorum. Seni hiç sevmiyorum. Yeah.
Ben de seni hiç sevmiyorum.
Sen demiyorum. Seni öldürdüm.
<laughs>
Yaşlı, yaşlı daha zor, yaşlı daha zor, yaşlı daha zor, yaşlı daha zor, yaşlı, yaşlı öl bakayım, yaşlı, yaşlı, yaşlı. Yaşlı öldü, o adama bak.
Tamam.
Yaşlı öldürdüm.
Evet.
Arkadaşlar aldım her şeyi.
Yani yeni başlayanlar için böyle bir ev yapabilir, yapılabilir.
Şimdi başlıyoruz. Yine kolay şeyler yok o kadar. Ama bismillah. Lan ben kılıcı değiştirmedim mi?
Zaten şu oradan da görünmüyor.
Ama öl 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 öl. Ha. Ödüm patladı. Ha git git git. Sen çok zorsun.
Na ni na ni ni ni.
Biliyorum ben seni. Oh. Altın elma yiyelim. Yiyelim altın elma. Yiyelim yiyelim yiyelim. Ödüm patladı. Neyse. Şimdi.
Dum.
Önüme daha geç.
Ömer Enes ne yapıyorsun? Artık çok zor. Ama şu an kolay. Merhaba. Aksu gitmedi neydi abi?
T N T lazım şimdi bize abi.
Aa! En zor şey. Wolden abi, Wolden. Wolden, Wolden'la savaşmam gerekiyor. Çok zor olacak.
Abi tamam, kapadık.
O yüzden
Şimdi T N T için T N T.
demir alacağım. Bakın, bakın lütfen. Çok zor. Lan Wolden ne kadar zor.
Abi tamam.
Siz biliyor musunuz acaba? Şimdi hemen başlayalım.
Burada bir yerde olması gerekiyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çakmak gerekiyor.
Öl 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 öl.
Yok, burada değil.
Püh. Püh. Öldük alın işte. Hemen geliyorum. Arkadaşlar mikrofonu açmaya zaman bulamıyorum.
Yalanmış.
Arkadaşlar on kez vuracağım lütfen. Arkadaşlar lütfen ama çok zordu bu. O yüzden yaratıcıda öldürdüm. Ya nasıl o kadar yani?
Hadi ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Hayır gelme. Hüseyin çok az kaldı bak. Zaten. Gelmene gerek yok.
Dur abi.
En son Volden'ı almıştım. Şimdi kurulası.
Gelemiyorum ki.
Gelme zaten.
Abi su altında şey yapacak. Ömer'le sen çılgın bir şey mısın?
Arkadaşlar hemen yaptım ve sen beni mi öldüreceksin? E, uçtu gitti bu. Olayı kapatayım ya. Olayı kapatayım ya.
Allah. Burada ne var? Allah bilir. Sizce ne yapacağımızı ne yap?
Şu an yapıyorum.
Burada videoyu durdurun. Sizce ne yapacağımı düşünün ve yorumlara yazın.
Of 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 of. Tamam arkadaşlar, hemen şimdi şöyle yaptım.
Hadi bakalım. Ağlar kayboldum. Ah.
Lan!
Oğlum niye bu aşağıya baga mı girdi bu?
Aldı kılıcımı. Aa! Lan öylesine de.
Arkadaşlar burada bir... Arkadaşlar köy buldum.
Sen içmiş.
Aslında ben diyecektim ki arkadaşlar burası köy değilse videoyu bitireceğim
Öl!
Oğlum burada çıkıyor muyuz?
demiştim ama köy.
Of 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 öldü. Merhaba kurbağa. I, ı, ı. Öldü.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırmak üzereyim.
Baş. Lan bunu nasıl vuracağım ben?
Ama tekrar bu videoyu çekeceğim. Part iki istiyorsanız bu video en az e, on bin like istiyor.
Öldü mü? Evet. Oha oha oha.
Oha oha oha.
Yoksa yoksa part iki gelmez.
O zaman gelmeyecek.
Evet çünkü zaten gelmez.
Arkadaşlar onlar yalan konuşuyor. Siz yaparsanız siz kralsınız.
Arkadaşlar hortlak olmuyor.
Yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu golemi kesince video biter zaten. Kesin. Arkadaşlar zor oyun ama çok zor oyun.
Yes be.
Ben aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu moblar ne zaman bitiyor?
Bunda çok iyi bu.
Neyse. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hadi eyvallah.
Meşale.
Öbür videomda bu modları bitireceğiz inşallah.
Abi meşale.